Herkese selamlar. Beşiktaş haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Beşiktaş'la ilgili hemen gazetelere bakalım. Fanatik gazetesinde Beşiktaş'la ilgili haberler var. Kara Kartal bombaları ard arda patlatmaya hazırlanıyor. Kaan Umut bitti bitiyor şeklinde bir haber var. Haberin ayrıntılarına bakalım. Kadrosunu güçlendirmek adına transfer çalışmalarına tam gaz devam eden Beşiktaş, Kaan Ayhan için Sassuolo'nun inadını kırdı. Uzun süren pazarlıklar sonucunda taraflar büyük oranda anlaşmaya vardı. Sol bek içinde Umut Meraş'ı listesine alan Kara Kartal, Le Havre'la kısa sürede orta yolu buldu. İki milli futbolcu için de artık detayların konuşulduğu, transferin kısa sürede resmiyete döküleceği öğrenildi. Yani artık iki, bu habere bakarsak iki transferde çok netleşmiş gibi görünüyor ama zaman zaman spor gazetelerine baktığımız zaman çok bitmiş olan transferlerin aslında çok da başta olduğunu ve bazen de hiç sonuçlanmadığını da görüyoruz. Bu habere baktığımız zaman aslında Beşiktaşlar için iki müjdeli haber. Hem e, Kaan hem de Umut Meraş. Bakalım bu transfer gerçekleşecek mi? E, bu arada Trabzonspor ve Demir de devrede. N'Sakala'nın rahatsızlığı sonrasında sol bek arayışlarına başlayan Kara Kartal, Umut Meraş'a yöneldi. Fransız ekibi Le Havre'dan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan, ülkemizden Trabzonspor ve Adana Demirspor'la da görüşen yirmi beş yaşındaki oyuncu için çalışmalar kısa sürede sonuç verdi. Tecrübeli futbolcunun transferi için Le Havre'la büyük oranda anlaşmaya varıldı. Artık ayrıntıların görüşüldüğü kaydedildi. Le Havre'ın bir yıl sözleşmesi kalan Umut için bonservis beklentisi yaklaşık bir milyon euroymuş. Rozier ve Ghezzal'ı kadrosunda tutmayı başaran Mert Günok, Mehmet Topal, Salih Uçan, Kenan Karaman, Alex Teixeira ve Michy Batshuayi'yi renklerine bağlayan, gücüne güç katan siyah beyazlar şimdi de gözlerini Kaan Ayhan ve Umut Meraş'a dikti. Yerli kalitesini artırmayı ve takım içerisinde alternatif yaratmayı planlayan Kara Kartal, iki milli futbolcuyu da alarak transferi noktalamayı hedefliyor. Bu doğrultuda çalışmalarını tam gaz sürdüren Beşiktaş, Kaan Ayhan için uzun süredir pazarlık halinde olduğu Sassuolo'yla orta yolu bulmaya yaklaştı. Teknik direktör Alessio Dionisi kadrosunda düşünmediği yirmi altı yaşındaki futbolcu için artık ufak detaylar üzerinde konuşulduğu öğrenilirken transferin bu hafta sonuna kadar sonuçlanma ihtimalinin güçlü olduğu gelen haberler arasında diyor gazete.
T R T Spor ekranlarındaki Beşiktaş gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Beşiktaş Can Bozdağ transferini bitirdi. İmzaya geliyor.
Son şampiyon Beşiktaş, Şampiyonlar Ligi öncesi kadro derinliğini genişletmek, daha da güçlendirmek istiyor. Son olarak Batshuayi transferini bitiren Beşiktaş, bu kez yerli transfer hamlesi yaptı ve Schalke'de forma giyen Can Bozdağ ile anlaşmayı sağladı. Can Bozdağ'ı Schalke'den satın alma opsiyonlu kiralık olarak kadrosuna katacak olan Beşiktaş, yirmi yaşındaki futbolcuyu yirmi altı Ağustos Perşembe günü İstanbul'a getirecek. Bu transfer de Beşiktaş'a hayırlı olsun. Beşiktaş'ın transfer gündemindeki Kaan Ayhan Sassuolo'ya resti çekti. Beşiktaş'ın transfer listesinde birinci sırada yer alan Kaan Ayhan, Sassuolo'dan ayrılmayı kafasına koydu. Siyah beyazların mali konularda büyük ölçüde anlaşmaya vardığı Milli Yıldız, Sassuolo'nun Verona'ya deplasmanda üç iki yendiği maçta doksan artı birde oyuna alınınca saha içinde olmasa da maç sonrasında İtalyan ekibinin yönetimine ayrılmak istediğini tekrarladı. Beşiktaş'ın teklifinin elinde olduğu Şampiyonlar Ligi'nin önerdiği ortamda Kaan'ın Sassuolo yönetimine takımdan ayrılmasına izin verilmesi için beni bırakın artık gideyim talebinde bulundu. Beşiktaş yönetimi İtalyan ekibinin bu konuda vereceği karara kilitlenmiş durumda. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Kaan transferini sadece kadro kalitesini arttırmak açısından değil, yabancı kontenjanın sıkıntısının aşılması anlamında çok önemli olduğunu da yönetime bildirdi. Yalçın pek çok mevkide oynayabilen Kaan'ı kullanarak oyuna yabancı dahil etmek için yabancı çıkarma zorunluluğundan kurtulmak amacında. Sergen Yalçın'ın Kaan Ayhan'ı ısrarla istememesinin temelinde yirmi altı yaşındaki milli futbolcunun sağ bek, stoper ve orta sahada görev yapabiliyor olması. Sassuolo ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunan Kaan, geçen sezon altı maçta stoper, yedi maçta sağ bek, bir maçta da orta sahada oynadı. Beşiktaş'ta da Adem Ljajic'e İtalya'dan talip çıktı. Siyah beyazların kadro dışı bıraktığı Adem Ljajic ile ilgili olarak İtalya basından çarpıcı bir iddia geldi. Fotomaç'ın Sky Sports'tan derlediği haberde Sampdoria'nın deneyimli ofansif orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak istediği ve bu doğrultuda hem Beşiktaş hem de Ljajic'in çevresiyle görüşmelere başlandığını duyurdu. Beşiktaş'ın iki bin on sekizde Torino'dan kiraladıktan sonra ertesi yıl altı buçuk milyon euro karşılığında bonservisini aldığı Adem Ljajic, geçtiğimiz sezon yirmi dört maçta forma şansı bulurken iki gol ve beş asistlik bir performans sergiledi. Siyah beyazların bir yıllık daha mukavelesi bulunan yetenekli on numara kariyerinde daha önce Partizan, Fiorentina, Roma ve Inter'de oynadı. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin istediği Muhammed Elneny Premier Lig'de kalacak. Süper Lig'de yeni sezonda şampiyonluk hedefleyen Beşiktaş ve Fenerbahçe transfer çalışmalarına devam ediyor. Son olarak Batshuayi kadrosuna katan siyah beyazlarda gündem eski oyuncusu Muhammed Elneny'ydi. Mısırlı futbolcuyu gözüne kestiren Kara Kartal'ın bu transferdeki rakibi ise ezeli rakibi Fenerbahçe oldu. Ancak iki takıma da yıldız futbolcudan kötü haber geldi. Fotomaç'ın haberine göre Beşiktaş'ın Arsenal forması giyen Elneny için devreye girdiğini iddia etmişti. İngiliz basında yer alan haberde Arsenal'in Mısırlı futbolcu için kararını verdiği öne sürüldü ve Elneny'nin Arsenal'de kalacağını yazdı.
Beşiktaş ve Trabzonspor'un reddettiği Emre Mor, Fatih Karagümrük'e doğru. İspanyol gazetesi As'ın Beşiktaş, Trabzonspor ve Adanaspor'a önerilen ancak olumsuz yanıt verilen yirmi dört yaşındaki Emre Mor'un Fatih Karagümrük'le anlaşmaya vardığını duyurdu. Haberde kulüplerin de anlaştığı Fatih Karagümrük'ün Emre Mor'un maaşının yarısını ödeyeceği duyuruldu. Celta Vigo kulüp tarihinin en pahalı transferi olan Emre Mor'un İspanyol ekibiyle olan sözleşmesi bu sezon sonunda bitecek. Biraz da Avrupa'dan futbola bakalım. Thierry Henry, Mbappe'nin kararını açıkladı. Ne yapacağını herkes biliyor. Fransız futbolunun ve Arsenal'in efsane ismi Thierry Henry, adı transfer spekülasyonlarıyla anılan Mbappe'ye tavsiyede bulundu. Mbappe'nin transfer dönemi sona erdiğinde P S G'nin oyuncusu olmaya devam edeceğini düşündüğünü belirten genç teknik direktör, Mbappe'nin ayrılmak için bir sebebi olmadığını söyledi. Amazon'a yaptığı açıklamada Mbappe'nin rekabetçi bir karaktere sahip olduğunu altını çizen Henry, genç oyuncunun kupa ve şampiyonluklar arzuladığını belirtti. Shaqiri de Lyon'a çok yakın. Liverpool, Xherdan Shaqiri'nin satışı için Lyon ile dokuz buçuk milyon pound karşılığında anlaştı. yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu sağlık kontrollerinin ardından Fransız ekibiyle sözleşme imzalayacak. İsviçreli milli futbolcu Euro iki bin yirmide ülkesinin çeyrek finale çıkma başarısına üç golle katkı sunmuş ve kulüp performansının aksine oldukça iyi bir turnuva geçirmişti. Liverpool'un Blackburn'daki kiralık sürecini tamamlayan Harvey Elliott'a şans vermeye başlamasıyla gitmesine kesin gözüyle bakılan Shaqiri, iki bin on sekizde Stoke'tan on üç buçuk milyon poundluk bir bedelle transfer edilmişti. Bugüne dek Liverpool formasıyla altmış üç kez forma giyen tecrübeli futbolcu sakatlıklar nedeniyle ritmini bir türlü bulamadı. Galatasaray'da Fatih Terim Muslera ile görüştü. Fatih Terim sezona kötü başlayan Fernando Muslera ile görüştü. Usta hocanın sen bu lige damga vurmuş bir isimsin. Bir iki maçta kaliten tartışılmaz. Bizi her zamanki Muslera'ya göstereceğini biliyorum. Sadece işine odaklan dediği öğrenildi.